Two Hempa kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Two Hempa'dan Melişah. Bugün sizlere meb personel alımı başvurusu hakkında nasıl başvuru yapılır, başvuru tarihleri nelerdir, başvuruda aranan şartlar nelerdir, genel olarak değerlendirme yapıp sizlere aktaracağız. Bildiğiniz gibi meb 6132 destek personeli alımı gerçekleştirdiğini açıkladı. Bu alım 25 Ekim, yani başvuru tarihi, bu alım için başvuru tarihleri 25 Ekim ile 5 Kasım arasında kariyer kapısı ve e devlet üzerinden yapılacak. Bakanlığın açıklamasına göre 260 sözleşmeli fizyoterapist, 2593 aşçı ve 3279 aşçı yardımcısı olmak üzere toplamda 5870 destek personeli alacaktır. Meb toplam 6132 kişi alacak bu arada. Bunlar 5872 destek personeli istihdam edilecek dedik. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu alım başladığında da ayrı yeten bir video çekeceğiz. Başvurusu nasıl yapılır genel manada göstereceğiz. E devlet üzerinden veya kariyer kapıdan sizlere bir örneğini çekmiş olacağız. Dediğimiz gibi 5 Kasım günü başvurularımız sonlanacak. 25 Ekim'de başvurularımız başlıyor dedik. Nereden başvuracağımızı söyledik. Aşağı geliyoruz. Gerekli belgeler isteyecek sizden. Onlar tabi alındıktan sonra yapacaksınız. Atama sonuçlarımız 12 Kasım günü işe alım kariyer kapısı sayfasından ilan edilecek. Burayı takip edeceksiniz. 12 Kasım günü bu siteye gireceksiniz. Meb alım sonuçlarına girdikten sonra kazandıysanız gerekli belgeleri zaten ilerleyen videolarımızda çekeceğiz. Abone olursanız o videolarımızdan da haberdar olursunuz. Yardımcı olmaya çalışacağız. Size göreve başlamadan 15 gün içinde İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne istenilen belgeleri götüreceksiniz ve başvurunuz tamamen bitmiş olacak. Peki şartlarımız nelerdir? Bildiğiniz gibi kpss şartı aranmaktadır. Tabii KPSS'nin lisans, ön lisans ve lise olarak aramaktadır. Herhangi bir KPSS ile girebilirsiniz manasına geliyor bu. Bildiğimiz gibi her memuriyetin, her devlet kurumunun istenilen şartları vardır. Sicil kaydı olmamak, diyorum devlet memurluğuna atılmamak, bunun gibi konuları var. Şu an yaş konusu belli değil. Büyük bir yaş olacağını zannetmiyorum. Emeklilik yaşı zaten olmaz. Maksimum yaş 40 olacağını düşünüyorum. İlerleyen bir şey aşamalarda öğrenirsem yorumlar kısmına veya açıklama kısmına bunu ekleriz.
Evet, burada gördüğünüz gibi neler gerektiğini sizlere söylüyor. Psikoteknik belgesi de almanız gerektiğini söylüyor Sağlık Bakanlığı'ndan. Özel şartları var mesela sözleşmeli fizyoterapistin fizyoterapi lisans programından mezun olmanızı istiyor. Aşçı ve aşçı yardımcısı için lisans düzeyinde aşçılık, gastronomi ve gastronomi mutfak sanatları, yiyecek içecek işletmeleri, işletmesi lisans programından mezun olmanızı istiyor. Mezun değilseniz, atıyorum başka normal bir 4 yıllık bölümden mezunsanız sertifika tablosunda yer alan sertifika veya belgelerden birine sahip olmanızı gerektiğini söylüyor. Bunların belgeli şekilde sayfaya aktaracaksınız başvururken. Ön lisansta da gördüğünüz gibi aşçılık, gemi aşçılığı, hazır yemek aşçılık, yemek pişirme teknikleri, gastronomi, mutfak sanatları, yiyecek içecek işletmeciliği programlarından birinden mezun olmanız gerekmektedir. Orta öğretim düzeyine geldiğimiz zaman aşçılık veya mutfak bölümlerinden mezun olmak ya da herhangi bir orta öğretim programından mezun olmanız gerekmektedir. Az önce de belirttiğimiz gibi lisans, ön lisans ve orta öğretimden alımlar gerçekleştirecektir. Tabi lisans ağırlıklı olmak üzere direkt aşçıları büyük ihtimalle oradan alacaktırlar. Aşçı yardımcılarını ise orta öğretim ve ön lisanstan ağırlıklı olarak alınacağını tahmin etmekteyiz. Başvurular başladığında sizlere nasıl başvuru yapıldığını, ne gerektiğini, belgelerimizi nereden alabileceğimiz hakkında tüm bilgi gerektiren konularda sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Diğer videomuzda kaçırmamak için kanalımıza abone olunuz. Yapamadığınız ve aklınızda sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmına yazınız. Sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.